Bu ne? Bizimkiler mi unuttu acaba? Çok sağ ol.
Ben geldim.
Sen kimsin?
Sevgilim. Sabahki kruvasanları çok beğenmiştim. Ben de yenilerini aldım geldim.
Sevgilim mi? O kruvasanlar senin miydi?
Senin benim mi var Ali Tuş'um?
<laughs> Ali Tuş ne lan? Kim oğlum bu?
Sadece Ali Tuş'um için değil, hepinize yetecek kadar var. Tuş'um benim.
Tuş mu?
Tuş. Tuş çok iyiymiş ya. Çok iyi. Ne oldu? Kruvasan sevmiyor mu? Tuş.
Önce Ali Tuş'um yiyecek. Yiyecek.
Ne yapıyor lan?
Oğuz Tuş'um sen bize bir çay koysana.
Ben de çay koyayım.
Oğuz Tuş'um ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş çay. <laughs> Tavşan kanı falan gibi derler ya. Onun gibi. Ama tavşan kanı bu renk değil aslında.
Değil mi? Katılıyorum ya. Ne haklılık payı var.
Bir tane. Bak sana bir tane de kalem getirdim.
Bu ne için?
Ya sabah kırılmıştı ya. Ama bu hiç kırılmaz. Çünkü kurşununu ben kendim döktüm.
Çok sağ ol. Hiç gerek yoktu biliyor musun?
Ali Tuşum, sen çetenin yanında benimle olmaktan çekiniyor musun?
Pardon da. Sen kimsin acaba? Miss.
Ay tamam, ben seni çok şey oldum sen. Ben daha fazla utandırmayacağım ben seni. Biz daha sonra baş başa buluşuruz seninle. Onu diyorsun sen değil mi? Hiç kimse giremez bizim aramıza. Biliyorsun değil mi bunu? Hiç kimse giremez. Anlıyorsun değil mi?
Kapı açık kalmış. Merhaba.
Ne bu şimdi? Sırık. Bırakmayacak mısın sen benim peşime?
Nasıl yani? <clears throat> Kim? Hanımefendi kim? Karıştırıyor herhalde.
Kim mi? Keşke Amerika'dan hiç dönmeseydin. O 12 yıl da burada kazanamayacaksın geri. Değil mi Ali Tuşum?
Evet, evet. Kesinlikle.
Ecdadını. Nimet var. Nimet var ağzında. Yapma.
Ben elma da keseceğim şimdi. Vitamin almanız gerekiyor çünkü hepiniz bembeyazsınız. Ben anlamadım ki. Ben meyve keseceğim.
Ali bir şey yap şuna. Ne yapayım?
Git başka yerde konuşun abi ya.